Hepinize selamlar gencolar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ses bilgisini yapamıyorum, ses olaylarını bulamıyorum diyen kalmasın. Benimle birlikte bol örnek çözerek, konunun mantığını kavrayarak bu konuyu inşallah sorun olmaktan çıkartacağız. Hadi dersimize geçelim, videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar en son ünsüzlerle ilgili ses olaylarında kalmıştık. İlk önce ünsüz yumuşamasıyla konuya bir giriş yapalım. Arkadaşlar ünsüz yumuşaması ya da diğer adıyla ünsüz değişimi. Arkadaşlar PÇTK'nın BCDG ya da yumuşak G'ye dönüşmesine biz ünsüz yumuşaması diyoruz. Nasıl yani? Hemen örneklerle bakalım hocam. Kapı kelimesi ne ile bitiyor arkadaşlar? K sesiyle bitiyor. Yani PÇTK'dan biriyle bitiyor. Şuraya büyükçe yazalım. Kapağı. Kapağı kelimesinin sondaki sesi neydi arkadaşlar? K sesi. Şurayı güzelce hemen silip göstereyim size. Kapağı kelimesi K sesiyle yani PÇTK'dan biriyle bitiyor. Ne yapıyor? Ünlüyle başlayan bir ek alıyor. Neye dönüşüyor? K harfi yumuşak G'ye dönüşüyor. Bakın kapağı kelimesindeki yumuşak G'ye dönüşüyor. Ne yapmış yani? K'nin yumuşak G'ye dönüşmesine biz ne demişiz? Ünsüz yumuşaması demişiz arkadaşlar. Devam edelim. Işığı kelimesi. Işığı kelimesinin kökü ne arkadaşlar? Işık. Hangi harfle bitti? K ile bitti. PÇTK'den birisi mi? Evet birisi. Ünlüyle başlayan bir ek aldı. Neye dönüştü? K yumuşak G'ye dönüştü. Işığı kelimesine dönüştü. Yani neymiş arkadaşlar? Biz ilk önce kelimenin köküne bakmamız gerekiyor. Kelimenin köküne baktıktan sonra ünsüzle bitip ünlüyle başlayan bir ek aldı mı almadı mı? Bir de kökün sonundaki ses PÇTK'dan birisi olmak zorunda. Dikkat edelim. Amacı kelimesi. Hangi harfle? Bu amacı kelimesinin kökü ne arkadaşlar? Amaç. Hangi harfle bitmiş? Ç harfiyle bitmiş. Bu PÇTK'dan biri mi? Evet. Peki ünlüyle başlayan bir ek almış mı? I sesi almış. O zaman ne olacak? Amacı kelimesine dönüşecek. Yani Ç, C'ye dönüşmüş. Burada ne var arkadaşlar? Ünsüz yumuşaması var. Devam edelim. Rengi kelimesi. Arkadaşlar rengi kelimesinin sonundaki ses ne? Yani kökünün sonundaki ses ne? K sesi. Ünlüyle başlayan bir ek olan i'yi almış. Neye dönüşmüş? Rengiye dönüşmüş. Yani buradaki K sesi G'ye dönüşerek ne olmuş? Ünsüz yumuşaması olmuş. Devam ediyoruz. Dolabı kelimesi. Arkadaşlar dolabı kelimesinin kökü ne? Dolap. Yani P ile bitmiş. PÇTK'dan biriyle bitmiş. Ünlüyle başlayan bir ek almış. Ne olmuş? Dolabıya dönüşmüş. Yani P sesi B sesine dönüşmüş. Burada ne olmuş? Ünsüz yumuşaması olmuş. Arkadaşlar bol bol örnek veriyorum ki örnekler aklınızda kalsın. Soru bankasında ya da herhangi bir şekilde ÖSYM'nin yapmış olduğu bir sınavda karşınıza geldiğinde bunları hatırlayıp konuyu ya da soruyu çözebilin. Devam ediyoruz. Çiçeği kelimesi arkadaşlar. Bunun kökü ne? Çiçek. Hangi sesle bitmiş? K sesiyle bitmiş. Ünlüyle başlayan bir ek almış. İ sesi. Neye dönüşmüş? K sesi yumuşak G'ye dönüşmüş. Ne olmuş? Ünsüz yumuşaması olmuş. Devam ediyoruz. Ağırdı kelimesi. Ağırdı kelimesi arkadaşlar? Hani örnek vermek gerekirse hani saçları ağırdı.
Ağarmak ne? Beyaza dönmek demek. Bunun kökü ne arkadaşlar? Ak kelimesinden, yani beyaz kelimesinden geliyor. Buradaki K sesi ünlüyle başlayan bir ek aldığında neye dönüşmüş? Yumuşak G'ye dönüşmüş. Burada ne olmuş? Ünsüz yumuşaması olmuş. Devam ediyoruz. Yudum kelimesi arkadaşlar. Yudum kelimesinin kökü ne? Yutmaktan geliyor arkadaşlar. Yutmak kelimesinin sonundaki sese dikkat edelim. Hangi ses? T sesi. PÇTK'dan birisi mi? Evet arkadaşlar. Peki ünlüyle başlayan bir ek almış mı? Almış. Neye dönüşmüş? T sesi D'ye dönüşmüş arkadaşlar. Devam edelim. Adım kelimesi. Adım nereden geliyor arkadaşlar? Atmaktan geliyor. Kökü ne? At. Peki arkadaşlar bunun sonundaki sese dikkat edelim. Hangi ses? T sesi. Yani PÇTK'dan biri mi? Evet. Ünlüyle başlayan bir ek almış. Neye dönüşmüş? Adıma dönüşmüş. Yani buradaki T sesi D'ye dönüşmüş. Burada yine bir ünsüz yumuşaması var. Devam ediyoruz. Gidiyor kelimesi. Gidiyor kelimesinde arkadaşlar gidiyor nereden geliyor? Gitmekten geliyor. Sonundaki ses ne? T sesi. PÇTK'dan birisi. Ünlüyle başlayan bir ek aldığında neye dönüşmüş? T sesi D'ye dönüşmüş. Gidiyora çevrilmiş. Burada ne olmuş? Ünsüz yumuşaması olmuş. Devam ediyoruz. Ediyor kelimesi. Arkadaşlar ediyor kelimesi sınavlarda çokça karşımıza çıkıyor. Ne oluyor mesela? Zannediyor, hak ediyor, fark ediyor. Bu gibi kelimelerde ediyora dikkat etmiyoruz. Ediyor kelimesi. Ediyor nereden geliyor arkadaşlar? Etmekten geliyor. Yani kökümüzün sonunda hangi ses var? T sesi var. T sesi neye dönüşüyor? D'ye dönüşüyor. Burada bir ünsüz yumuşaması var. Arkadaşlar sorularda bu ediyor kelimesine, etmek fiiline çok dikkat edin. Çünkü soruyu çözerken, ses olayını bulmaya çalışırken buna dikkat etmiyoruz yüklemde olduğu için. Devam edelim. Reddetti kelimesi. Arkadaşlar reddetmenin kökü ne? Redden geliyor. Buradaki T sesi ünlüyle başlayan bir ek aldığında ne oluyor? D'ye dönüşüyor. T'nin D'ye dönüşmesi bizim için neydi? Ünsüz yumuşamasıydı. Burada da yine bir ünsüz yumuşaması var. Arkadaşlar reddetti kelimesinde birden fazla ses olayı var. Bunu ilerleyen konularda size daha detaylı anlatacağım. Arkadaşlar gece kelimesi. Gece kelimesi nereden geliyor? Geçten geliyor. Geç olmaktan geliyor. Bunun sonundaki Ç sesi neye dönüşüyor? C'ye dönüşüyor. Neden? Burada ünlüyle başlayan bir ek alıyor. Devam edelim arkadaşlar. Bakın burada yine bizim istisnalarımız var. Bu istisnalara kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Biz ne demiştik? P, Ç, T, K'nın B, C, D, G ya da yumuşak G'ye dönüşmesine biz ünsüz yumuşaması diyorduk. Arkadaşlar başka kelime, hani başka harflerin yumuşak G'ye dönüşmesiyle biz ünsüz yumuşaması, ünsüz değişimi vardır diyemeyiz. O yüzden bakın arkadaşlar sosyoloğa kelimesi. Burada yumuşak G'yi gördük. Bu bir ünsüz yumuşaması olabilir dedik. Ama kelimenin köküne baktığımızda sosyolog, yani ne ile bitiyor? G ile bitiyor. G'nin yumuşak G'ye dönüşmesi ünsüz yumuşaması değil arkadaşlar. Psikoloğa kelimesi, yumuşak G'yi gördük. Ama psikoloğa kelimesinin kökü psikolog arkadaşlar. Psikolog ne ile bitiyor? G ile bitiyor. G'nin yumuşak G'ye dönüşmesi yine ne?
Bir ünsüz yumuşaması değil, ünsüz değişimi değil arkadaşlar. Diyaloğa kelimesi. Diyaloğa kelimesinde de yine yumuşak G'yi gördük ama diyaloğa kelimesinde köküne baktığımızda diyalogla bittiğini gördük. Diyalogtaki G harfi yumuşak G'ye dönüşmüş. Lakin burada bir ünsüz yumuşaması vardır diyemeyiz. Neden? Çünkü PÇTK'nın BCDG ve yumuşak G'ye dönüşmesi bizim için ünsüz yumuşaması ya da ünsüz değişimiydi. Devam edelim. Arkadaşlar burada bir dikkat notumuz var. Bunlara önem gösteriyoruz. Bazı durumlarda ünsüz yumuşamasına aykırılık durumu olabilir demişiz. Nasıl yani? Arkadaşlar PÇTK ile bitip ünlü bir ek aldığında bizim BCDG ve yumuşak G'ye dönüşmesi gerekiyordu kelimemizin. Ama bazı durumlarda bu durum olmuyor. Yani ünsüz yumuşamasına bir aykırılık oluyor. Nasıl yani? Hemen bakalım. Çöpü kelimesi arkadaşlar. Bunun kökü ne? Çöp arkadaşlar. Buna ünlüyle başlayan bir ek olan ü'yü aldığında ne olmuş? Dönüşmemiş, çöpü olmuş. Yine aynı kalmış. Yani burada ne olmuş? Ünsüz yumuşamasına bir aykırılık var. Ama baktığımızda yine PÇTK ile bitiyor. Yine ünlüyle başlayan bir ek alıyor. Lakin herhangi bir şekilde ünsüz yumuşaması olmuyor. Devam edelim. Tank kelimesi arkadaşlar. Tankı. Tank kelimesi neyle bitiyor arkadaşlar? PÇTK'dan biriyle bitiyor. Ve ünlüyle başlayan bir ek alıyor. Ama ne olmuyor? Ünsüz yumuşamasına uğramıyor arkadaşlar. Cumhuriyeti kelimesi. Cumhuriyet neyle bitiyor? T ile bitiyor. Ünlüyle başlayan bir ek alıyor. Lakin herhangi bir şekilde ünsüz yumuşamasına ne yapmıyor? Uğramıyor. Devam ediyoruz. Aşk kelimesi neyle bitiyor? PÇTK'dan biriyle bitiyor. Ünlüyle başlayan bir ek alıyor. Aşkı oluyor. Ama aşk yumuşamaya uğramıyor arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Ünsüz benzeşmesi. Ünsüz benzeşmesi ne arkadaşlar? Ünsüz benzeşmesi diğer adıyla ünsüz sertleşmesi. Arkadaşlar bizim küçüklükten beri gelen Fıstıkçı Şahap adlı bir kodlamamız var. Fıstıkçı Şahap adlı kodlamada ikisini yan yana gördüğümüzde ünsüz benzeşmesi olduğunu anlamamız gerek demişiz. Nasıl yani? Arkadaşlar bu Fıstıkçı Şahap'tan iki tane rastgele harf yan yana gelirse bizim orada bir ünsüz sertleşmesi olduğunu anlamamız gerekiyor. Bakalım örneklerle daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Etki kelimesi arkadaşlar. Etki. Bakın arkadaşlar T ve K sesleri yani Fıstıkçı Şahap'tan iki tane ses yan yana gelmiş. Ne olmuş? Ünsüz sertleşmesi olmuş. Bakın etki. Etki neye dönüşmüş? Etkiye dönüşmüş. Burada bir ünsüz sertleşmesi olmuş. Devam edelim. Seçkin kelimesi. Arkadaşlar seçkin kelimesinde yine dikkat edin. K ve Ç sesleri yan yana gelmiş. Yani Fıstıkçı Şahap'tan iki tane harf yan yana gelmiş. Burada ne olmuş? Ünsüz sertleşmesi olmuş. Yani seçgin seçkine dönmüş. Arkadaşlar burada yine köke dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela atkı kelimesi nereden geliyor? Atkı. Yani G harfinin K'ye dönüşmesi ve Fıstıkçı Şahap'tan iki tane sesin yan yana gelmesiyle oluşmuş.
Bitki kelimesine bakıyoruz arkadaşlar. Bunları gözden kaçırmayın kesinlikle. Bitki kelimesi ne olmuş? Bitki, bitkiye dönmüş. Yani ne olmuş? T ve K sesleri yan yana gelmiş. Orada bir ünsüz benzeşmesi, ünsüz sertleşmesi olmuş. Sahiptir. Arkadaşlar bizim tir diye bir ekimiz yok. Dir diye bir ekimiz var. Ne oluyor? Sahiptir kelimesinde de P ve T harfleri yan yana gelerek bir ünsüz sertleşmesi oluşturuyor. Yani buradaki dir eki tir ekine dönüşüyor, sertleşiyor. Devam edelim. Yaptı arkadaşlar. Yaptı kelimesi nasıl oluşuyor? Yaptı. Buradaki D sesi T'ye dönüşerek ne olmuş oluyor? Ünsüz benzeşmesine, sertleşmesine uğruyor. Yani P ve T sesleri yan yana gelmiş. Çalışkan. Nasıl arkadaşlar? Çalışkan olmuş. Yani buradaki G sesi yine K sesine dönüşmüş ve bizim fıstıkçı Şahap'tan iki tane sesimiz yan yana gelmiş. Ş ve K seslerimiz yan yana gelmiş. Arkadaşlar ünsüz benzeşmesi ya da ünsüz sertleşmesi bu kadar. Yani çok zor bir konu değil. Genellikle yine köke bakmamız gerekiyor. Biraz üstünde çalıştığımızda, örnekler çözdüğümüzde, sorular çözdüğümüzde bu konunun oturmayacak hiçbir yanı yok açıkçası. Devam edelim. Son olarak da ünsüz türemesine bakalım arkadaşlar. Ünsüz türemesi ne arkadaşlar? İki tane aynı ünsüzün yan yana gelmesiyle oluşan ses olayı. Nasıl arkadaşlar? Hemen size örnekleri göstereyim. His etti kelimesi birleştiğinde neye dönüşüyor arkadaşlar? Hissettiye dönüşüyor. Bakın hissetti. Bakın arkadaşlar buradaki S ne yapmış? Türemiş. Yani ünsüz türemesine uğramış. Bakalım devam edelim. Affetti kelimesi arkadaşlar. Affetti. Affettiye dönüşüyor arkadaşlar. Bakın buradaki F sesi ne yapmış? Türemiş. Bunlara dikkat edelim. Zannetti kelimesi. Zan etti, zannetti. Hemen buraya yazalım. Zannetti. Bakın buradaki N sesi yan yana gelmiş ve türemiş. Arkadaşlar ünsüz türemesinde bakmamız gereken şey iki tane aynı ünsüzün yan yana gelmesi. Devam edelim hatırlatmadan sonra reddetti kelimesi. Reddetti nereden geliyordu arkadaşlar? Redden geliyordu. Bunu unutmayın. Red etti. Neye dönüşmüş? Reddettiye dönüşmüş. Bakın burada iki tane D harfi yan yana gelmiş. Şimdi arkadaşlar burada yeri açılmışken, konu gelmişken hemen size reddetti'deki ses olaylarını bulalım. Birlikte bulalım. Gelin biz şu zamana kadar öğrendiğimiz ses olaylarından bir çıkarım yapalım. Arkadaşlar ilk önce reddetti kelimesinin kökü ne? Red. Yani burada T'nin D'ye dönüşmesi var. Burada ne var? Ünsüz yumuşaması var. Ünsüz yumuşamasını yazdık. Ünsüz yumuşaması. Yumuşaması. Peki başka ne var arkadaşlar? İki tane D yan yanaydı. Burada ne var? Ünsüz türemesi var. Ne varmış? Ünsüz türemesi. Son olarak da arkadaşlar etti kelimesi. Etti kelimesi neye dönüşüyor? Ettiye dönüşüyor. Burada ne var? Ünsüz benzeşmesi var. Ünsüz Benzeşmesi ya da diğer adıyla sertleşmesi var. Yani reddetti kelimesinde ne var arkadaşlar? 3 tane farklı ses olayı var. Arkadaşlar buna sınavlarda ya da herhangi bir şekilde soru bankalarında karşınıza çıktığında bunu sakın unutmayın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şurayı temizleyelim. Konumuza tekrardan dönelim. Reddetti kelimesinde ne vardı? Ünsüz türemesi vardı. Halletti arkadaşlar. Hal etti, halletti. Yine burada ne oldu? İki tane ünsüz yan yana gelerek türedi arkadaşlar. Devam ediyoruz. İstisnalarımız olmaz mı? Her zaman var. O yüzden istisnalara yine dikkat ediyoruz arkadaşlar. Hisse kelimesi. Şimdi arkadaşlar hisse kelimesinde iki tane S'yi yan yana gördük. Peki hisse kelimesi herhangi bir ek almış mı? Hayır arkadaşlar. Hisse kendi başına bir kelime. Yani bir kağıt parçası anlamına geliyor. Burada bir ek yok. Ek olmadığı için burada ünsüz türemesi vardır diyemeyiz arkadaşlar. Kuvvet kelimesi. Kuvvet. Burada da yine iki tane V'nin yan yana geldiğini görüyoruz. Ama burada herhangi bir ek var mı arkadaşlar? Yok. Eğer ki ek yoksa herhangi bir ses olayı da yoktur arkadaşlar. Şiddet kelimesinde yine aynı. Dikkat de aynı, ıssız da, sessiz de, hissiz de. Arkadaşlar bizim sız, siz eklerimiz yani olumsuzluk eklerimiz herhangi bir şekilde ünsüz türemesi sayılmıyor. Nasıl yani? Issız mesela arkadaşlar. Buradaki S ekin kendi S'si yani türeme yok orada. O yüzden bunlara dikkat ediyorsunuz. Bir de millet kelimesi. Yine burada da herhangi bir şekilde ünsüz türemesi yok. Arkadaşlar ünsüz türemesine de bakarken ek var mı yok mu? Ve o iki tane ünsüz yan yana geldiğinde ünsüzlerden birisi türemiş mi türememiş mi? Ona çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlara dikkat ettiğinizde yine ünsüz türemesinde yapamayacağınız bir yer yok. Burada bir dikkat olayımız var arkadaşlar. Yine bir dikkat notumuz var. Sözcüğe herhangi bir ek gelmediyse orada bir ses olayı yoktur demişiz. Doğru. Az önce söylemiştik yukarıda. Mesela nokta kelimesinde K ve T harfleri yan yana gelmiş. Burada herhangi bir ses olayı var mı? Yok. Hapşırmada da yine P ve Ş, fıstıkçı Şahap'tan iki tane ses yan yana gelmiş. Herhangi bir ses olayı var mı? Yok. Neden? Çünkü hapşırma kendi kendine, yani kendi başına bir kelime. Kuvvet kelimesi iki tane V yan yana gelmiş. Burada bir ses olayı var mı? Hayır, yok. Ne dedik? Sözcüğe herhangi bir ek gelmediyse orada bir ses olayı yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakalım. Arkadaşlar devam edemedik çünkü konumuz burada bitmiş. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok dikkat edin. Örneklerle soruları çözmeyi unutmayın. Bol bol pekiştirin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.